Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine çok efsane bir Brawl Stars videosuyla daha birlikte karşınızdayız. Bildiğiniz gibi oyuna bugün yeni karakter Otis geldi abi ve Otis'i hayvan gibi gidip alanlar aynı zamanda karakteri de 1000 kupa yapmış gençler. Bugünkü videoda dünyanın en pro oyuncularını izleyeceğiz. Hem de 1000 kupa Otis kasan adamın oynanışını izleyeceğiz gençler. Bugün harbiden efsane. Daha fazla Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız da bu videoyu mutlaka beğeni atmayı unutmayın kankiler. Hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Otis'i almış bir tane adamımız nasıl oynuyor bak. Bak abi adamın oynanışına bak bak. Yargı dağıtan bir şekilde oynuyor gençler. 3 tane yükü var evet. Ho dırr dırr hepsini tarıyor, yemin ediyorum tarıyor ya. Kardeşim yılan yap kendini. Bak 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 gençler, görüyorsunuz değil mi? Adam içinden geçiyor abi, içinden affetmiyor kimseyi. Ama 140 canı vardı, son anda öldürdüler. Güzel. İyi dayandı, oraya kadar iyi dayandı. Burada ne oluyor lan? Mortis çalıda pusuyor. Mortis. Mortis şeye gitsen oğlum. Yük, al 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 al. Hadi alırsın onu. Alır mısın? <laughs> Ulan Penny ne yaptın lan? Adam şok oldu oğlum. Mortis şok oldu ya. 17 yükü var baba, alması lazım. Hacı alman lazım. Nasıl 17 yükün var senin ya? Aga bak 17 yükü vardı, peşliyor peşliyor. Hala şeyi peşliyor. <laughs> Helal olsun be Gale. İşte bu be. Kral oyunculuk budur be. Bunu da kendi kendine hapse girdi adam. Vallahi kendi kendine hapse girdi. Aha ne yapıyorlar? Oy! Mortis'i de şeye gönderdi. Hapse gönderdi. <laughs> Kaldılar lan onlar orada. Vallahi orada kaldılar. Spike geliyor. Pusmuş bir şekilde geliyor. Hayır, araya aldılar Spike'ı. Oy! Ne yaptın lan Penny? Abi Penny ne yapıyor gençler, gördünüz değil mi? Penny gerçekten çok mükemmel bir oyuncu. Bak harbi diyorum, yani sevdiğim karakter için demiyorum. Oy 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 oy, güzel güzel güzel. Güzel. Bo'nun mayın taktiği çok efsane gençler. Tamam, 8 yüklü Gale var burada. 3 yüklü şey Gale'in alması lazım zaten. <laughs> Sıkıştı. Kurtuluşun yok Daryl. Daryl! Daryl! Daryl hayır! Hayır! Ya işte bu be! İşte bu be! Bana böyle oyunculuklarla gelin kankilerim. Nasıl aldı oğlum onu oradan? Şimdi yük kavgası mı yapıyorlar? <laughs> Yük kavgası yapmaya gerek kalmadı. Penny direkt bir vurdu mermiyi, direkt öldü gençler. Zıp zıp Dynamike. Dynamike kime zıplıyorsun oğlum? La adamı niye peşletiyorsun oğlum? Bıraksana. Ha Mortis bunu peşliyor. Dalga geçiyor Mortis bununla. Hadi Mortis alırsın onu, alırsın onu. <laughs> 5 canı var abi. Dynamike var ya, alırsa helal olsun. Helal olsun. Yine mükemmel pro oyunculuğunu gösterdi bize gençler.
I'm going to do what's called a pro gamer
Tamam bak burada pro gamer zannediyor kendini. Ama abi. <laughs> Ya oğlum şunu yaşayan oldu mu gençler? Böyle siz takımdayken üçünüzün birden patladı oldu mu ya? Ya abi çok fena şey. 23 yükte kaybetmezsin değil mi kanka? Bak bana ne dersen de ama 23 yükte kaybettim deme. Bak ne dersen de 23 yükte kaybedeceğim deme. <laughs> Abi kaybedecek gibi dur. Vallahi kaybedecek gibi. Hayır. Ya hayır. Oy aldı. Bak yemin ediyorum kaybetse dünyanın en mükemmel şeyiydi. Trolüydü abi. Ama güzel lan. Bak tam ters köşe oldum. Ben kaybedecek zannettim, kaybetmedi. Bir gol oğlum, golü at, golü golü. Abi dalga geçiyor, kafayı yiyeceğim. Dalga geçersen öyle alırlar malını. <laughs> Sprout çok güzel kurdu ha kendini. Vallahi mükemmel kurdu. Yani onu oraya koymak herkesin harcı değil gençler. Bak adam da gülüyor. Adam bile gülüyor ya. Helal lan adam sana. Gülen adam.
お前はもう死んでいる。
Bunlar takım değil mi? 10 yüklü 2 tane takım mı ayrı ayrı? Evet. Kafa geliyor. Ne oldu lan? <laughs> Kafa gelir gelmez. 8 bit gitti. Taretine ışınlandı abi. Nasıl bu zekayı abi? Bu zekayı nereden buluyorsunuz siz? Tamam geliyor geliyor sakız. Evet. Bedavadan sakız ölenler de bugün.
I'm about to end this man's whole career.
Şeyi vur, ultiyi vur, ikisi de gebersin. Of of çok iyi, çok iyi. Çok profesyonel bir vuruş. Çok mükemmel. Harbiden efsane vurdu gençler. Aha sakız geliyor. Dolanıp öl. Ya oğlum dolanıp niye ölüyorsun ya? Ya oğlum bak son anda geliyorsun ölüyorsun. Böyle olmaz. Dayansaydın tamam diyecektim kanka. Bu oraya şey koydu. Tamam. Takımı mı trolleyecek? Aha Shelly bulamıyor bak, Shelly bulamıyor. Shelly bulamıyor. <laughs> Geldikleri gibi pompa ki abi, geldikleri gibi. Aslan bile gülüyor lan. Vallahi geldikleri gibi pompa ki yaptılar. Aha.
Oh, come on, man.
8 bit 8 bit. Come on man 8 bit. <laughs> Oraya normalde ışınlanacaktı 8 bit ama Taret gelince gençler şeyi yaptı. Mükemmel bir şekilde Jesse onu şeye gönderdi. Jesse diyorum pardon, Penny. Bak Colt'a bak şimdi. Colt'a bak ne yapacak? Tarayacak değil mi herkesi? Colt güveniyorum sana hadi. Alırsın onu. Of onu aldı. Diğerlerini de alırsan mükemmel oyuncusun sen. Bak onları da alırsan mükemmelsin sen. Tamam Mortis kaldı. Mortis'i de mi aldın? Hadi bir de gol at. Çok güzel olsun. <laughs> Oy. Mübarek mübarek. Mübarek mübarek bir şekilde oynadı gençler. Lan Bro mermisine de ölmezsiniz ya. Abi Bruno mermisine de direkt ölmezsiniz ya. Aha bak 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 bak. Of of zıplamaya bak. Zıplamaya bak neler oluyor. Oğlum <laughs> neler oluyor.
<laughs> 10 kişi birden öldü. Abi orada 10 kişi birden yani aynı anda öldüler gençler. Aha. Hop hop. Zıplatan zıplatan Allah mikrofon gidiyordu. Böyle herkes birbirini zıplattı geri. Leon, Leon oradan bir gol atman yok mu? Oy! Piper o duvarı kırmasa gol olmazdı. Aa, Piper son anda kırdı ya, oradan kurtardılar. Gel gel oğlum, tuzak var gel. Gel babana tuzak var gel gel. Gel la bir şey yok gel. <laughs> Bas oraya. <laughs> Ya oğlum şu bak şu şeyleri ben tuzakları hiçbir zaman kuramıyorum gençler ya. Adamlar mükemmel tuzak kuruyor aga. Ya o tuzakları nasıl yapıyorlar gerçekten bilmiyorum. Hem sen ne yapıyorsun lan?
Run, but you can't hide.
Aha. Çarptırdı çarptırdı ona geldi. Şey ölecek ölecek Pam ölecek. Ama Pam çok manyak gibi oynadı orada. Ne oldu lan, duvardan nasıl geçti abi o? Ya agacım nasıl duvardan geçiyor ya? Hayır Supercell onu bir kaldır kardeşim, duvardan geçmesin. <laughs> Aha, aha vallahi vallahi yakalandı. Yemin ediyorum yakalandı. Güzel güzel. Son anda yakalandı. Tamam B'ye bak, B'ye bak. B burada saklanıyor. Oğlum iki kişi de dalmayın adama, yazık lan. Alırsın lan bir. Bir sana güveniyorum kanka. Alırsın onu da, işte bu be. İşte bu, come on baby, yapıştırıyor adam. Çarptırdı. <laughs> Piper. Piper geçmiş olsun kardeşim. Piper'a harbiden <laughs> acıdım arkadaşlar. Ayıp oldu oğlum Piper'a. Herkes diyor ki gidin şu yükü biri alsın diyor ya. Yük oğlum gidin alınsana abi. Bence var ya biri gidip alacak, onu da öldürecekler kesin. La alınsana. <laughs> Gel gitti aldırdı El Primo'ya ya. Abi bu nasıl bir oyunculuk? Ya bu adamlar niye bana hesaplaşmada denk gelmiyor gençler? 13 yükü var. Ya alman lazım kanka. Abartma sen de Edgar. Ulti. Abicim ultiyi yolla. Ultiyle üstüne atla. Bak ya dalga mı geçiyor? Ben anlamadım ki. Oğlum senin ultin yok mu? Bassana şu ultiyi. Daha yeni mi basıyorsun ya? Abi kafayı yiyeceğim. Lan çıldırdım. Ne kadar mal bir oyuncusun sen Edgar. Hayır orada adamın üstüne atlasa alıyordu. Abi çıldırdım, ben çıldırdım burada ya. Tamam 7 yükü vardı, kaçtı. Oğlum şu tuzağa düşmeyin bak, 100 defa diyorum. Şu tuzağa niye düşüyorsunuz? Ortada belli. Oraya gidince kaza gideceksiniz abi. Girmeyin oraya. Girmeyin baba. Bak bunlar birbirini kesiyor. Vur kanka şamarı. Geliyor sakız, geliyor sakız. Evet, sakızın gücü adına gene.
This ain't my first rodeo.
Piper ne yapıyorsun lan? Avokado, ismini avokado koymuş. Evet, avokado. Aha. Oğlum boşa atladın lan. <laughs> Tara şimdi senin içinden geçmez mi? Geçti. Güzel. Vallahi güzel geçti. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da şu anda dünya sıralaması. Bakınsana abi, adam otisi 1000 kupa yapmış arkadaşlar. Daha karakter bugün geldi. Harbiden o adama da helal olsun abi. Yine efsane videonun burada sonuna geldik. Videoyu mutlaka beğeni atın arkadaşlar. Önceki videoları da izlemeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.